Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Engin Kırmızı. Geçtiğimiz günlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Ankara'daki su sıkıntısıyla alakalı yapmış olduğu ifadelerde ve Melih Gökçek'in buna karşı söylemiş olduğu söylemlerden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle haberimize geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Ankara'da yüz on günlük su kaldığını belirtmişti. Bunlara ithafen Melih Gökçek ise Twitter üzerinden Mansur Yavaş'a cevap verdi. Melih Gökçek, Mansur Yavaş gene algı yaparak yalan bilgilerle Ankaralıları kandırıp suya yüzde altmış zam yapacak. Ankara'nın yüz on günlük suyu kaldı deniyor. Külliyen yalan dedi. Ve devamında ilkokul çocuğu anlatır gibi anlatayım. Şu an barajlarda üç yüz yirmi dokuz milyon metreküp su var. yüzde yirmi ölü hacim. Kaldı iki yüz altmış üç milyon metreküp. Mansur yüz on günlük su var diyor. yüz on çarpı bir nokta iki yüz otuz iki milyon metreküp. Kaldı yüz otuz bir milyon metreküp. O da eder yüz dokuz günlük su. Demek ki yüz on artı yüz dokuz iki yüz on dokuz günlük su var dedi. Ve bunlarla birlikte birkaç belge yayınlayarak toplam üç yüz yetmiş bir günlük su olduğunu söyledi ve Mansur Yavaş'ın Ankaralıları kandırdığını iddia etti. Ayrıca Melih Gökçek belediye meclisindeki tüm parti gruplarına Mansur'un kamuflajlı yüzde seksen zammına karşı çıkmalısınız. Enflasyon oranı zam için olağan zam oranı olmalıdır. Benim zamanımda her ay su fiyatı enflasyon oranında çıkarır veya indirirdik. Fiyatı düşüreceğim dedin, oy aldın, bari kazıklama ibarelerini Twitter üzerinden Mansur Yavaş'a söyledi. Bakalım Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş bu konularla alakalı bir açıklama yapacak mı? Daha öncesinde Melih Gökçek'in kendisine yaptığı iddialara herhangi bir cevap vermemişti. Bu sefer ne tepki gelecek? Merakla bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.